Abla, buralarda bir arazi varmış. Tarif ettiler ama bulamadım. Şöyle köyün çıkışında dere kenarı bir yermiş.
Sen kimin arazisiymiş onu söylesin.
Ya deniz midir, gök müdür bir şey dediler ama.
Aa, az bildim ben onu. İyi de nedir götürdün?
Demir, piriket, kalas, otel mi pansiyon mu ne yapacaklar bilmem ama bayağı büyük bir inşaat yapacakları belli. Seninkinin üç beş mislinden daha fazladır.
Ben sana şimdi gösteririm uç beş misli köte. Çekil oradan seni kotol herif. Çekil. Çekil. Sizi gidip beni bilmezler. Adım atasıceler sizi. Ben sağ olduğum sürece rüyanızda görürsünüz siz oteli pansiyonu. Nerede o taş? Nerede o taş? Seni Allah'ın kotolları.